Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Davut Kıranlı ile ilgili birçok mesaj geldi. İstek kutumu da bugün sizlerle paylaşacağım. Öldü mü, kaldı mı? Aslında dün tam akşam haberlerinde sofradaydık. Böyle yediğimiz içtiğimiz boğazımıza dizildi. Şehitlerimiz vardı. Onunla ilgili moraller bozuktu. Bir içimiz kararmıştı, ruhumuz sıkılmıştı. Artık elim ne mesajlar geleceğini bildiğim için istek kutuma gitmiyordu. Ama bugün baktım, sizinle paylaştım. Böyle çok sitem ediyormuşumcasına konuşulacağı için, yanlış anlaşılacağını düşündüğüm için, özellikle morallerin bozuk olduğu, şehitlerimizin haberinin düştüğü o gün bu kadar çok Davut Kıranlı'yı merak ettik, ne olmuş, ölmüş mü denmesine tepki vermiş olabilirim. İstemsizce olabilir. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bugün yayının sonunda Müge Anlı da açıkladı. Dedi ki İletişim Fakültesi okumak gerekiyor bu haberleri yapmak için dedi. Davut Kıranlı'nın intihar haberini kimler paylaştı, kimler yaptı? Hemen Davut Kıranlı son dakika yazıyorum ve karşıma çıkan ilk haberleri Google'dan aratıyorum. Ve ne çıkıyor karşıma? Akşamın haberi çıkıyor. Kim yapmış bu haberi? Acaba İletişim Fakültesi okumuş mu bilmiyorum ama Müge Anlı Sevgi Kıranlı olayı nedir? Davut Kıranlı öldü mü? İntihar mı etti diyor. Akşam gazetesinin internet sayfasında bu haber var. Ama Müge Hanım bugün dedi ki böyle yalan haberleri herkes yapıyor. Bunları İletişim Fakültesi okuyanlar yapsın dedi. Akşam gazetesinde bu haberin kimin yaptığını bulabilirsem eğer onun İletişim Fakültesi okuyup okumadığını araştırabilirim. Şöyle bakıyorum yukarılara aşağılara, göremedim, bulamadım öyle söyleyeyim daha doğrusu. Sadece haberle ilgili tarih var, başlık var, kırmızıyla yazılmış allı pullu bir başlık ve orada intiharla ilgili açıklayıcı bir şey söylüyor mu? Hemen bakalım. Diyor ki Davut Kıranlı öldü mü? Müge Anlı programına katılan ve şoförü Muammer'le kaçan karısı Sevgi Kıranlı'nın geri dönmesini isteyen Davut Kıranlı ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Kendisini terk edip giden eşine sürekli güzelim demesiyle ilgili gündemden düşmeyen Davut Kıranlı'nın intihar ettiği iddia edildi. Müge Anlı'ya başvurduğunda eşinin zorla tutulduğu konusunda ısrar eden Davut Kıranlı, eşinin kendisine dönmemesi halinde intihar edeceğini söylemişti. Kıranlı Müge Anlı'nın yardım etme teklifini de reddetmişti. Davut Kıranlı'nın akıbeti ise maalesef henüz bilinmiyor diyor. Öldü müye cevap olarak bilinmiyor dedi. Müge Anlı bu haberlere İletişim Fakültesi okumadan böyle haberler yapmayın diyor. Milliyet'in haberi Davut Kıranlı intihar mı etti, öldü mü? Başlıklı Milliyet'in haberini okuyayım. Belki burada kimin olduğu yazıyordur, anonim değildir diye hemen bakıyorum. Maalesef bu da anonim bir haber. Burada da kimin yazdığı yazmıyor. Genelde haberlerde yazar.
Yazmıyor. Tekrar bakıyorum, bakıyorum. Sağına bakıyorum, soluna bakıyorum. A101 reklamlarını geçiyorum. Geçiyorum. Olmuyor. Yok. Kimin yazdığı? Maalesef ki göremedim. Onun için bilemeyeceğim. İletişim Fakültesi mezunu mu yoksa değil mi? Radyo televizyon mu okumuş, gazetecilik mi bilemiyorum Milliyet'in bu haberinde. Diyor ki Davut Kıranlı intihar mı etti? Karısı Sevgi Kıranlı'ya güzelim şeklinde hitap eden Davut Kıranlı onsuz yaşayamayacağını ifade etmişti. Tüm çabalarına rağmen Sevgi Kıranlı eşine geri dönmeyeceğini açık şekilde duyurdu. Müge Anlı'nın yayımlanan son bölümünde YouTube'dan kaldırılmış olması dikkatlerden kaçmadı ve vatandaşlar Davut Kıranlı öldü mü, intihar mı etti sorusunu gündeme getirdi. Kıranlı'nın bir araç önüne atlayarak intihar ettiği öne sürüldü. Ancak konu hakkında henüz resmi bir açıklama gelmedi. Davut Kıranlı'nın akıbeti ise pazartesi günü netlik kazanacak demiş Milliyet. Bakalım başka İletişim Fakültesi okuyan var mı? Haberler.com var. Bakayım. En son haber.com var. Gazete Vatan var. Gürses var. Hepsi intiharı yazmış. Hepsinde intihar gerçek mi diyor. Öldü mü diyor. İntihar devam mı diyor. Fakat bu haberlerin gelişi güzel yapıldığını, okumadan yapıldığını, yani bir eğitimini almadan yapıldığını iddia etmişti Müge Anlı. Hayır Berrak sadece YouTube için söylüyor diyorsanız YouTube'da haber yapmak için herhangi bir üniversite mezunu olup olmadığınızı YouTube yayıncılarına sözleşmesinin içerisinde sormuyor. Ama şöyle bir şey var. TV eleştirmenliği yapmak için, magazin yapmak için, konuşulanı, izleneni, televizyonda gösterileni yorumlayabilmek için herhangi bir mezuniyet belgesi sormuyorlar. Peki bu yalan haberleri kim yaptı? Kimler böyle şaşırttı ve herkes niye birbirine şehitlerimiz varken Davut Kıranlı'yı sordu? Tabii ki o da bir candır. Ben ona da saygı duyuyorum ama bunun yalan haber olduğunu en başından beri canlı yayınlarımızda özellikle Davut Kıranlı öldü mü intihar mı etti diye soranları bile moderatörler uçurdular. Çünkü bunların artık nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama bu çılgınca yalanların, her gün birinin korona olmasının ve intihar ederek ölmesinin haberlerini yapanların Müge Anlı'nın neden bu kadar dikkatini çektiğini bilmiyorum. Onun için bence YouTube'da bu tarz yalan haberler yapan insanlara karşı değil, söylediğim gibi Vatan, Hürriyet, Milliyet, En Son Haber tarzında haber sitelerine bu sözü söylemiş olmalı ki Çünkü dediğim gibi YouTube'da böyle bir seçenek yok. Hangi bölümün mezunusunuz? Burada yorum yapınız yazmıyor. Müge Anlı'nın sosyal medya kullanmadığını düşünürsek YouTube'dan da böyle tarz bilgilere ulaşamayacağını ya da Instagram'dan ulaşamayacağını düşünürsek yüksek ihtimalle Google'a Davut Kıranlı son dakika yazmış olmalı ve sadece Davut Kıranlı yazayım, ne çıkacak bakalım. Ve buradaki magazinsel köşeleri eleştiriyor olmalı diye düşünüyorum. Burada açıklığa getirmek istediğim bir şey var. Davut Kıranlı öldü mü? Arif Hoca kovuldu mu? Arif Hoca korona mı oldu? Arif Hoca intihar mı etti? Arif Hoca neden gitti gibi sorulara hem postumda paylaştım hem de gerçekten bunu merak edip etmediğinizde artık merak et. Aa, şu an Davut Kıranlı son dakikada şöyle bir şey var. Sabah yazmış bunu. Sabah gazetesi yazmış. Altında Milliyet var. Onun altında Hürriyet var. İsterseniz linkleri paylaşayım ama isterseniz size Google'a Davut Kıranlı son dakika ya da sadece Davut Kıranlı yazabilirsiniz. Sabah bunu bir saat önce paylaşmış. Bakalım İletişim Fakültesi mezunu bir birey mi yazmış bu haberi? Okuyalım hemen. Haberi kimin yazdığı yine yok. Hangi köşede bakalım. Hangi köşe? Yaşam haberleri. Haberler Yaşam Haberleri bölümünde çalışan arkadaş İletişim Fakültesi mezunu mu bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey yazmış. Müge Anlı diyor canlı yayında sert tepki gösterdi diyor. Bugün söylediği sözleri paylaşmış. Son dakika haberi: Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Davut Kıranlı, eşi Sevgi Kıranlı'nın kaçırıldığını iddia etmişti. Ancak kadının şoför Muammer Canbaz'a kaçtığı ortaya çıktı. Gelişmenin ardından büyük hayal kırıklığı yaşayan Davut Kıranlı'nın intihar ettiği iddia edilmişti. Müge Anlı asılsız haberlere çok sert tepki gösterdi. Araştırmacı gazeteci Anlı, böyle yalan yanlış haber yapanlar site bile diyemeyeceğim garip insanların haberlerini gördüğünüz zaman siz de onları takip etmeyi bırakın. Onlar da bu işi yapmayacaklarını anlasınlar. Herkes saçma sapan kendi kendine haber yapıyor. Davut amcanın intihar ettiğine dair haber çıkarmışlar. Zaten sıkıntıları var adamcağızın. Böyle yaparak teşvik ediyorsunuz. Zaten üzüntülü. Şu an Ordu'da kızlarıyla beraber tek yapmamız gereken ona destek olmak. Hepimiz kendimizi onun yerine koyalım. Adamın yaşadığı bir travma var zaten. Neden üzerine gidiyorsunuz? Bir insanı daha hayata katalım ifadelerini kullandı. Oysa ki eşinin kaçırılmadığını, kendi rızasıyla Muammer'e kaçtığını öğrendikten sonra yayını sonlandırabilecekken Müge Anlı orada bir buluşma sahnesi, buluşma mizanseni hazırlamıştı. Şu sözünün üzerine söylüyorum. Adamın yaşadığı bir travma var zaten.
Neden üzerine gidiyorsunuz sözünün üzerine şöyle bir ilave yapmak isterim ki Sevgi hem telefon bağlantısında, hadi diyelim ki anlaşılmadı, telefon bağlantısına zorla tutuluyordu. Hani olabilir ya, öyle birisi vardı. Telefonda zorla tutuluyordu. Fakat baskı altında şöyle söylüyordu. Yok anne ben iyiyim. Baskı altında olduğunu belli etmemek için mutluyum falan diyordu. Öyle bir durum var dedi Davut Kıranlı. Muhakkak buraya gelsin dedi. Sevgi oraya gitti. Yüz yüze geldiler. Bütün sorularına cevap verdi ama ertesi gün programda kavuşma anı yaptılar. Semiha'nın hala nikahlı kocası Muammer ve hala nikahlı karısı Davut'un Sevgi'nin sarılıp öpüşmesini yayında canlı canlı seyrettik. Öyle ki, öyle tepkiler aldılar ki programı YouTube'dan kaldırmış olmalarına rağmen bu öz eleştiriyi kendilerine değil biz izleyenlerden bekliyor. Artık diyor konuşmayın, Muammer'i konuşmayın, Davut'u konuşmayın, Sevgi'yi konuşmayın. O izlettiğimiz size sabah 10'da genel izleyici kitlesine izlettiğimiz sahneleri hafızanızdan silin diyor Müge Anlı. Hafıza sildirme yöntemleri var. Genelde bunu aşk acısı için kullanıyorlar ama biz galiba Müge Anlı ile ilgili de böyle hatırlamamızı istemediği, görmemizden hoşlanmadığı bilgilerle ilgili bir hafıza sildirme operasyonu yapacağız. Şimdi çok merak ettiğiniz o istek kutuma ne oldu, niye kızdın ki, ne var, ben ne sordum şimdi? Sadece Davut Kıranlı intihar mı etti diye sordum ya dediğiniz istek kutuma bir göz atalım istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Siz o videoyu izleyiniz. Hoşçakalın.
Evet, bazen böyle sitem ediyormuşum gibi geliyor. O yüzden istek kutumu sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen bir tane yeni geldi. Kaç yıllık sevgililer de neden bir tane bile fotoğrafları yok? Marjan'la ne kadar enteresan diyor. Bugünkü konuyla ilgili yorumlar geliyor. Arkasındaki Armağan Çağlayan mı ya da ne kadar benziyor demişler. Bunlar tesadüfen tabii şu an düştü. Onları geçelim. Onları geçelim. Evet. Güzelimin kocası intihar etmiş diye bir paylaşım gördüm. Doğru mu? Günaydın Armağan Çağlayan mı o? Arkadaki. <laughs> Bu sorular devam edecek büyük ihtimalle. Davut Bey intihar etmiş diyorlar. Davut Bey'den haber var mı Berrak'cığım? Davut Kıranlı intihar mı etmiş? Görüntüyü tıklayalım. Evet. Burada yine ilk defa Müge Anlı'nın programına yakışmayan bir durum oldu. İşte sonunda intihar etti falan yazıyor. Nurten Özkaya olayı ne oldu? Bir haberiniz var mı? Gönderiye ulaşılamıyor. Evet, yine Davut Kıranlı'nın intihar ettiği haberi. Davut Bey intihar mı etmiş gerçekten? Bu haber doğru mu? Hangi haber? Evet, Davut Kıranlı ile ilgili intihar haberi. Geçelim. Başka? Bu doğru mu acaba? Ne doğru? Evet, Davut Kıranlı ile ilgili intihar haberi.
Berrak Hanım, bu doğru mu yoksa yalan mı? Yalan haber mi? Evet. Yine Davut Kıranlı ile ilgili bomba gibi düştü diyor sosyal medyaya. İntihar haberi diyor. Devam edelim. İyi akşamlar Berrak Hanım. Müge Anlı'da çıkan Sevgi Hanım'ın eşi Davut Bey intihar etmiş. Duydum. Bir bilginiz var mı diyor. Benim kısırlı story'min altına yazmış. Evet, geçelim. Bir Davut Kıranlı haberi doğru mu daha? Haber doğru mu acaba? İyi akşamlar Berrak Hanım. Sosyal medyada Davut Bey'in intihar ettiği bu yönde geçelim. Bu doğru mu Berrak Hanım? Davut Kıranlı haberi. Yine geçelim. Berrak Hanım, Sevginin eşi Davut intihar etmiş diyor Allah. Bunu da geçelim. İntihar etmiş deniliyor. Evet. Gönderiye ulaşılamıyor. Bunu da geçeyim. Doğru olabilir mi diyor. Görüntüye ulaşılamıyor diyor. Büyük ihtimalle Davut Kıranlı'dır. Abla doğru haber mi? Evet. Doğru mu bu? Ney? Davut Kıranlı intihar etmiş. Tamam. Afiyet olsun demiş birisi. Allah razı olsun. Yalnız Engin Bey tam da burada Hollywood yıldızına benzemiş demiş. Birisi yanlışlık oldu kusura bakmayın diye boş bir mesaj atmış. Buna mana veremedim. Nasıl bir yanlışlık olduğuna. Abla Davut intihar mı etmiş? Diyor. Evet. Nerede tartışmışlar ki Arif Hoca ile Şevki Hoca diyen? YouTube kanalında yok abla, yayın başladı mı? Cuma günkü yayınları soranlara geldik şimdi. İntiharla ilgili olduğu düşünülen. Yayın YouTube'dan kalkmış. Cimer'e Müge'yi çok şikayet ettik diye cevap geldi diyor. Anlayamadım bu mesajı. Aşk mı demiş birisi. Yayından kalkan bölümü buradan izleyebilirsiniz diye link göndermişler. Bu bölümde Arif Hoca kızdı gitti diyenler var. Muammer'e salak dedi, dayanamadı. Onun içinde kalkıp başka bir şey vardır. Bunun için yayından kalkmaz program diyor. Şimdi programın Davut'un intiharıyla mı alakalı yayından kalktığı bölümlere geldik. Evet.
Evet, yayından kalkan bölümleri nasıl buluruz? Linkler paylaşıldı. Neden kalktığı tartışıldı. Ama çiçeksiz çikolatasız geldi Muammer diyor. Dünkü bölümü bulamıyorum, acaba nerede bulabilirim? Cuma günkü yayını kaldırmışlar, neden? <laughs> Oradaki yeşil çikolatayı beğendim yazmış birisi. Bu araya gelmiş, bir dakika. Merhaba canım. Yayın kaldırılmış, bulamıyorum diyor. Merhaba diyor. Bu da emin olamadım. Önceki yayınların yorumları da silinmiş. Yayın da ortada yok diyor. Evet, bu çok önemli. Diyor ki Berrak Hanım, Davut Bey intihar etmiş. Videosunu gördüm. 15. kattan atlamış diyor. Evet, öyle yazmış. Davut'un intiharını seyretmiş. 15. kattan atladığını seyretmiş. Savcılığın olaya el koyduğunu, bu yüzden yayından kalktığını yazanlar var. Abla ne yiyorsun, nasıl yiyorsun diye ahtapot videoma yorum yazanlar var. Eşiniz haklı çıktı, dördü de karşımızda diyor. Devam ediyorum. Yoksa yayında soğuk rüzgarlar mı esiyor Arif Hoca ile ilgili yorumlar devam ediyor. Şimdi bir de bu videoyu lütfen izle var. Bu videoyu lütfen izle, bu videoyu lütfen izler misin var. O da Hasan Kiraz'la ilgili bir video. Oraya Merve'nin bağlandığı konusunda birçok yorum geliyor. Devam ediyorum. Evet. Devam etmiyorum. Buradan sonrası bir hafta önceki konularla ilgili yorumlar. Soruyorlar işte öyle mi oldu, böyle mi?